Sayın seyirciler, camilerimiz gerçekten artık hayatın merkezinde olma yolunda ciddi bir değişim ve dönüşüm içine girmiş durumda. Ankara Etimesgut'taki Medine Camii de başarılı bir örnek caminin muhtaçlar için bir hayır çarşısı, okuyucular için bir kitap kafesi var. Miniklerse 4-6 yaş Kur'an kursunu dolduruyor.
Yeryüzünde iyilik egemen oluncaya kadar sloganıyla yola çıkan Diyanet İşleri Başkanlığı ve Türkiye Diyanet Vakfı, iyilik çarşılarıyla ihtiyaç sahiplerine ulaşmaya devam ediyor. O hayır merkezlerinden biri de Ankara Etimesgut'ta.
Hayır çarşımızı açıyoruz. Rabbim emeği geçen herkesten razı olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Bismillahirrahmanirrahim.
Medine Camisi'ndeki Hayır Çarşısı birkaç aydır faaliyetteydi. Resmi açılışını Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş yaptı. Kısa sürede yüzlerce aileye ulaşıldı.
Şu anda buradan, çarşımızdan 1000'e yakın, 1000'in üstünde vatandaşımız buradan istifade etti. Bizim bir ihtiyaçlılar havuzumuz var. Biz havuzu dörde böldük. Birinci derece, ikinci derece, üçüncü derece ve dördüncü derece şeklinde. En ihtiyaçlılar birinci derece olmuş oluyorlar. Birinci derecede olanlara biz her ay 500 puanlık alışveriş imkanı sağlıyoruz burada. İkinci derecede olanlara 2 ayda bir, üçüncü derecede olanlara 3 ayda bir, dördüncü derecede olanlara da 4 ayda bir buradan alışveriş imkanı tanımlıyoruz.
Muhtaç ailelere gıda, giysi, temizlik ürünleri gibi temel ihtiyaç malzemelerini temin etme imkanı veren çarşıda ürün tedariği için güzel bir de çalışma planı yapılmış. Sağ elin verdiğini sol el görmemeli prensibiyle yola çıktıklarını belirten Etimesgut İlçe Müftüsü Mustafa Şanver, bu anlamda hayırseverlerin katkısının büyük olduğunu söylüyor.
Bütün reyonlarımız, hayırseverlerimiz, Kur'an kurslarımız ve camilerimiz tarafından paylaşılmıştır. Bu reyonlar boşaldığı andan itibaren hemen buranın fotoğrafları çekilir. O reyon kime aitse gösterilir ve hemen Allah razı olsun iş adamlarımız, hayırseverlerimiz ve Kur'an kursundaki hocalarımız hemen o reyonun doldurması yönünde gayret içerisinde olurlar.
İyilik Çarşısı'nın içerisinde bir de kitap kafe var.
Çok örnek bir kafe oldu. Gelen dar gelirli kardeşlerimiz alışveriş sıralarını beklerken aynı zamanda orada çaylarını yudumluyorlar. Diyanet İşleri Başkanlığımızın yayınlarından alıyorlar, okuyorlar. Öğrencilerimiz, dar gelirli kardeşlerimizin çocukları kafemizin pastalarından, böreklerinden, çayından, dondurmasından yeme imkanına sahip oluyorlar.
Medine Camisi'nde İyilik Çarşısı ve Kitap Kafe'nin yanı sıra minikler de 4-6 yaş Kur'an kursunda eğitim alıyor, oyunlar oynuyorlar.
Hemen yan tarafımızda da bir 4-6 yaş Kur'an kursumuz var. Bu 4-6 yaş Kur'an kursumuzda da şu anda 68 tane öğrencimiz eğitim görüyor.
Burası tam bir kompleks bir mekan olmuş oldu. Etimesgut'a ve Ankara'ya çok yakıştı, çok beğenildi, çok güzel oldu. İnşallah umut ediyorum Ankara'nın bütün ilçelerine örnek olur ve böyle müesseselerin sayısı gün geçtikçe çoğalır.